Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün dokuz Nisan iki bin yirmi dört ve bu akşamki yayınımızda Türkiye'nin A K P M H P hükümetinin önümüzdeki süreçte, önümüzdeki günlerde veya aylarda Zap, Metina, Gare hattına yönelik yeni planlarından bahsedeceğiz. Bir takım hazırlıklar var. Bunun için bazı askeri hazırlıklar var, diplomatik hazırlıklar var. Daha önceki yayınlarımızda belirtmiştik. Tayyip Erdoğan'ın dokuz Mayıs'ta Amerika'ya yapacağı ziyaret var. Bugün Fırat Haber Ajansı'na bir haber düştü ve bu habere göre Yüksekova'da, Hakkari Yüksekova hattında e, korucuların da bu saldırıda, bu operasyonda yer alması için bir dizi hazırlıklar var. Ve bugün az evvel bu yayına hazırlanmadan evvel Türkiye Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Bu açıklamaya göre onlar Pençe Kilit Operasyon Bölgesi diyorlar. Bu Pençe Kilit Operasyon Bölgesi denilen yer Zap Metina Avaşin hattı ve dokuz Nisan'da bir askerin öldüğü söyleniyor ve Hikmet Aslan Piyade Uzman Çavuş az evvel Ankara'dan bu tip bir açıklama yapıldı. Şimdi arkadaşlar bugün yani bu yayında nereler hedef alınıyor, amaç nedir, nasıl olabilir ve mümkün oldukça da e, resim üzeri yani harita üzeri bunu özetlemeye e, çalışacağım. Konuya dair son bilgileri sizinle paylaşacağım. Bakalım burada yeni arkadaşlar var. Kim ne mesaj yazmış. Bu arada tabii e, yayını şey yaparsanız hem yorum yazarsanız hem like yaparsanız ki fazla insana ulaşsın diye çok iyi olur. Şimdi Pelas, Herekol, Miran, Cahit, Gerş, Enes Altun. Hemen Enes Altun bir yoru da şey de yazmış. Ee, Meleti Merdin, Feyzullah Kızıltepe, Roni Çiyayi, e, hepsi burada. Keyner, Nurullah Çokan, e, Sema Daruga. Teşekkürler arkadaşlar. Herkese tabii ki selamlar öncelikle. Ve konuya dair, yani önce ben bir sunum yapacağım. Bildiklerimi, son durumları size anlatmaya çalışacağım, yorumlamaya çalışacağım ve E, tabii varsa sorularınız siz de oraya yazarsanız ya da eksik bırakılan bir yer varsa oraya yazarsanız veya dikkat çekmek istediğiniz bir husus varsa e, onu yazarsanız seviniriz. Bu arada tabii e, Nurcan Tepe, İdir yetmiş altı, Fırat, Abdullah Özel ve Haşim Akış. Herkese selamlar. Şimdi arkadaşlar tabii bu konuya girmeden evvel az evvel dediğim gibi Ankara'dan bir açıklama yapıldı Türkiye Milli Savunma Bakanlığı'ndan ve dokuz Nisan günü Hikmet Aslan isimli piyade uzman çavuşun öldüğünü e, duyurdu.
Genelde bunlar bir açıklama olduktan sonra, yani diyelim H P G Basın İrtibat Merkezi bir açıklama yaptıktan sonra veya medyaya bir haber düştükten sonra işte bir yaralı bir ölü, sonra bir ölü bir yaralı falan, bu şekilde açıklamalar yapılır. Yani orada olup bitenler halktan gizleniyor. Büyük oranda halktan gizleniyor. Bu konuya dair daha evvel çok yorum yapmıştık. Yani bu yeni bir şey değil ve bu olmayan yeni şeyi sürekli tekrar etmenin de bir anlamı yok. Ee, bunu daha evvel söylemiştik. Ama bugün ne oldu? Bugün Fırat Haber Ajansı dört Nisan'da bir e, dört Nisan'da olan e, Girê Cudi Tepesi'nde olan e, bir eylemin görüntülerini yayınladı. Görüntüler var Fırat Haber Ajansı'nda ve dijital medya ortamlarında da var. İsteyen gidip orada izleyebilir. Ve bu görüntülerde birçok mühimmat var. Silah var, işte şey falan var. Ve H P G Basın İrtibat Merkezi daha evvel burada bir eylemin olduğunu duyurmuştu. dört Nisan günü bir eylemin olduğunu e, duyurmuştu. Şimdi tabii e, bu eylemde ele geçen şeyler var. Mesela e, işte bir adet S A R elli altı ferdi silah, yani bunu şey yapıyor, e, bunu e, göstermişler bugün. Şimdi bu konuya dair Ankara'dan hiçbir açıklama olmamıştı. Niye? Yani mesela neyin gösterildiği değil, e, neyin gizlendiğidir. Oraya dikkat e, çekmek istiyorum. Ve bu görüntü servis edildikten sonra hemen Ankara'dan da işte dokuz Nisan'da bir şey oldu, bir piyade uzman çavuş öldü şeklinde bir açıklama yaptı. Muhtemelen yarın, çünkü bugün dokuz Nisan, yani bu olay bugün olmuş dedikleri olay. Yarın da, yani yarın olmasa da öbür gün H P G Basın İrtibat Merkezi bir açıklama yapar ve muhtemelen önümüzdeki süreçte de görüntüler yayınlanır ve biz orada bu pençe kilit dedikleri Zap Metina Gare hattına yönelik nelerin olduğunu orada bugün dokuz Nisan itibariyle ne olduğunu öğrenmiş oluruz. Şimdi başlığa, başlıkta da dikkat çektiğimiz gibi tabii Gare, işte gerçekten Gare'ye mi saldıracaklar? Birçok kişi böyle soruyor. İşte Türkiye ordusu Mayıs'ta, Nisan'da, Haziran'da Gare'ye saldıracak. Saldırabilirler mi? Türkiye daha evvel Gare'ye bir saldırı yaptı. Sonuç çok olumsuz oldu onlar için. Böyle bir şey mümkün mü? Eğer saldırırlarsa nereye saldırırlar? Saldırının amacı nedir? Bütün bunlara değinmeye çalışacağız. Ama ondan önce şöyle bir e, durum var. Bugün Fırat Haber Ajansı'nda bir haber çıktı. Haber şurada ve bu haber Ararat Aram ile Keser Buldan imzasıyla Fırat Haber Ajansı'nın sitesinde var. Bu ekranda gördüğünüz e, Excel e, sayfa, yani burada korucuların isimleri var. Hangi korucuların? İşte bu az evvel bahsini ettiğim olası saldırıda yer alacak korucuların isimleri var. Nerede? Şeyde işte e, Hakkari Gever'de, Yüksekova'da orada gitmişler, görüşme etmişler, insanlarla konuşuyorlar. İşte kurucuların isimlerini yazmışlar, bir liste yapmışlar. Hangi kurucu, ne zaman, şu bu falan, e, nereye gidecek, bütün bunları tasnif etmişler, yazmışlar ve A N F'de bu listeye ulaşmış ve bu listede e, isimler mevcuttur. Tabii tek tek isimleri okumaya gerek yok çünkü şey hedef gösterildi, bilmem ne oldu şeklinde şikayet ediyorlar. Haberde diyor ki Merkez ilçe, yani Hakkari Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı sınır ötesi görevi için görevlendirilen güvenlik korucuları isim listesine ulaşıldı. Listede otuz dördüncü Hudut Tugay Komutanlığı ve elli birinci Hudut, elli birinci Komando Tugay Komutanlığı'na görevlendirilen korucuların isim ve soy isimlerinin de soy isimlerinden nereli olduklarına, cep telefonu numaralarından kan gruplarına, T C kimlik numaralarından aldıkları göreve kadar bütün ibareler yer alıyor. Gerçekten de burada öyle işte ismidir, cismidir, nerelidir, telefonudur, kan grubu nedir, şu bu falan hepsi orada mevcuttur. Şimdi arkadaşlar gelelim konuya. Konu şu. Evet, Türkiye bir operasyon hazırlığı yapıyor. Bir operasyon hazırlığı var ve bu operasyon hazırlığı aslında seçimden önce başlamıştı. Seçimden evvel de buna değinmiştik. Yani otuz bir Mart seçimlerinden önce. Tabii otuz bir Mart seçimleri A K P, M H P rejimi için olumsuz oldu. Onlar için şey yani e, fiyasko. Bu seçim sonuçlarını tekrardan değerlendirmeye gerek yok. Yani güçten düştüler, takattan düştüler. Fakat tabii işte seçimde yenilgiler, yenildiler. Yani buna rağmen bir saldırı yapabilirler mi şeklinde sorular geliyor zaman zaman. Ona değinmeye çalışacağız. Ama bir hazırlık var ve bu hazırlık seçimden sonra da ivme kazanarak devam ediyor. Yani Türkiye'nin iki bin yirmi iki on yedi Nisan'ından itibaren başlattığı Pençe Kilit saldırısı devam ediyor zaten. Az evvel işte duyurusu yaptıkları asker meselesinde olduğu gibi devam ediyor. Ve bunu bir başka aşamaya e, geçirmek istiyorlar. Yani çünkü bazı noktalarda işte Zap, Metina, Avaşin mıntıkasında buralarda bazı mıntıkalarda bazı bölgelere yerleşmişler ama bazı yerlere yerleşememişler. Şimdi birazdan mesela şu haritadan görüyorsunuz. Şöyle pardon haritayı tam ekrana getiriyorum. Gare yani en altta Metina, Zap, Avaşin bu sarı büyük harflerle yaptıkları bu mıntıkalarda şu ortada Amediye, şu tepede bak şuradan getiriyorum. Kırmızı bir ok işareti var. Güneyinde Gare oluyor. Burası e, Bamerne'den yani başlandığı nokta Bamerne askeri noktası Amediye, Deraluk, Şeladize ve Balınde Köprüsü yani ok işaretinin bittiği yer artık Barzan bölgesinin sınırıdır. Ve buradan Türkiye bir hat çizmek istiyor.
Bir hat çizmek istiyor. Neyin hattı? Burada Bahar Tepesi denilen bir şey var, bir mıntıka var, bir tepe Amediye'de, şu Amediye yakınlarında e, Türk ordusuna yönelik gerilla eylemleri oldu en son Ocak ayında, Aralık ayında. Ve biliyorsunuz Türkiye'nin amacı buraların hepsini kontrol altına almaktı. Buraları alamadı. Yani buralar e, bir, yani Amediye Tepesi işte bu diğer e, noktalarda e, birçok yerde e, hem Türk askerleri bulunuyor hem gerilla güçleri var ve bu sebepten dolayı Türkiye önümüzdeki süreçte Gare'den ziyade şu kırmızı hatta saldırmayı, yani burada bir şey yapmak istiyor. Bir koridor oluşturmak istiyor. Yani K D P'nin yardımıyla zaten bazı noktalara askerlerini, istihbaratçılarını falan getirmiş ama şu yukarıda gördüğünüz işte Çeli, yani Zap'ın kuzeyi, burası bir sarı çizgi var e, ekranda görüyorsanız. Bu sarı çizgi Türkiye-Irak sınırıdır. Sınır burası ama Türkiye şu çizdiğim ok, e, kırmızı ok işaretini sınır fiili sınıra dönüştürmek istiyor. Ve bunu yaptığında zaten bu çizginin aşağısına, güneyine düşen Gare bölgesine de bir basınç oluşturmak ve şu çizginin hemen altındaki Bergare denilen noktaya da saldırmak istiyor. Türkiye'nin şu anki planı budur. Ama bunu yapması için bu kırmızı çizginin yukarısındaki bazı tepeleri, işte Geri Ahmediye'dir, işte Tepe Cudi'dir, Bahar Tepesi'dir. Buraları kontrol altına alması gerekiyor. Yani Metina ile şu Metina ile Zap arasındaki bölgeleri önce kontrol altına alması gerekiyor. Ama Türkiye halen buraları kontrol altına alamadığı için yakın zamanda ve ilk etapta Gare'ye yönelik bir saldırı başlatması zor. Yani çünkü Gare öyle kolay bir yer değil, küçük bir yer değil, çok sarp bir coğrafya. Zap ve Metina'dan daha zor bir coğrafya, daha büyük bir coğrafya ve orada e, H P G'nin uzun yıllardır var olduğunu bilmeyen yok zaten. iki bin yirmi bir yılında oraya bir saldırı oldu bir hafta ve üç dört gün e, içerisinde geri dönmek zorunda kaldılar. Bir hezimet oldu Türkiye açısından. Onun için evet, yani kodlama olarak hedef Gare ve benzeri e, yayınlar oluyor, haberler oluyor, yorumlar oluyor. Ben de aynı e, başlığı attım. Uzun vadede hedef orası ama hemen bura, bugün yarın Gare'ye saldırı yapacaklar. Gare'de bir şey yapacaklar, bir operasyon yapacaklar e, durumu henüz söz konusu değil. Öncelikle dediğim bu yukarı, yani bu kırmızı okun yukarısındaki Zap Metina istikametindeki bütün her yeri kontrol altına almaları gerekir ki Gare'ye saldırsınlar. Ama amaçları şu kırmızı hat, yani çünkü burada bir karayolu geçiyor. Amediye, Deralık, Şeladiz'e. Bu karayolunu kontrol altına almak, böylelikle Gare ve Zap ve Metina ve Avaşin arasındaki bağlantıyı kesmek Buraları kontrol altına almak ve daha sonra bunu yapabilirlerse, yani hedef odur, yapabileceklerini zannetmiyorum. Daha sonra yapabilirlerse daha sonra oraya dayanarak, yani sırtını Metina ve Zap'a dayayarak Gare'ye saldırmak istiyorlar. Bu arada tabii bu ok, yani kırmızı okun e, istikametindeki, yani aşağısındaki Bergare bölgesine de, yani o da Gare bölgesinin bir başlangıç noktası denilebilir. Oraya e, orayı da işte kendi güvenlikleri için sürekli hedef yapıp e, bir e, şey, yani bir operasyon e, bölgesi haline dönüştürebilirler ki zaten buraya da sürekli hava saldırıları oluyor. Durum budur arkadaşlar. Şimdi bu bunun için, yani bunlar hepsi plan. E, Türkiye'nin hatırla, hatırlayacağınız gibi iki bin yirmi ikide planı neydi? Bir sene altı ay içerisinde Metina, Zap ve Avaşin'in tümünü kontrol altına almak ve daha sonra Gare'ye saldırmaktı. Yani eğer iki bin yirmi iki Nisan ayında, yani e, iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, üç yıl önceki plan tutmuş olsaydı zaten şimdi Gare'ye saldırırlardı. Şu anda Türkiye aslında iki buçuk yıl geride, kendi planının gerisinde gidiyor. Çünkü altı aylık bir hedef koymuşlardı. iki bin yirmi ikinin Nisan'ından iki bin yirmi ikinin sonbaharında bu işi bitireceğiz diyorlardı. Sonbahara geldiğimizde Hulusi Akar meclise dedi ki bu iş o kadar kolay değil, zordur şu bu falan. Bunu daha önce anlatmıştım. Şimdi arkadaşlar burada tabii iki mesele var. Bir, e, askeri olarak durum kısmen sahada değişti. Bu konuya dair e, yeni yayınlar da yaptık. İşte H P G açıklama yaptı. Bayraktarlar, çeşitli SİHA'lar düşürülüyor şeklinde. Bu Türkiye'nin e, elini çok zayıflattı. Yani artık öyle istediği yere istediği zaman saldıracak, havadan koruyacak, havadan istihbarat toplayacak, gerektiğinde vuracak falan, o durum kapandı özellikle bu mıntıkalar için. Bir bu. İkincisi, şimdi buralarda askerlerini daha tam koruyamıyor. Yani işte az evvel Milli Savunma Bakanlığı açıklama yapmış. Bugün yine bir piyade uzman çavuş ölmüş. Şimdi H P G yarın açıklama yapacak. Gerçekten bir mi yoksa birden fazla mı asker ölmüş? Ve bu Metina Zap istikametinde henüz birçok birçok e, zaman çatışma oluyor, eylem oluyor vesaire. Dolayısıyla evet, oralarda yüksek tepelerin bazılarında Türk askerleri bulunuyor ama Türk askerleri orada kendilerini koruyamıyorlar. Böyle bir durum var. Şimdi kendisini koruyamadıkça, yani saldırdığı noktayı tam kontrol altına alamadıkça başka bir cephe açması zor. Yani askeri anlamda böyle bir durum var. İkincisi K D P. Şimdi K D P istihbarat veriyordu, yol açıyordu. İşte e, Yer gösteriyordu. Gerillaların olası yollarını kapatıyordu vesaire. Şimdi K D P de aslında zor bir durumda. Çünkü Haziran ayında e, Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nde seçim olacak. Ve bu seçimlere K D P katılmak istemiyor. Niye? Çünkü Irak Yüksek Mahkemesi K D P'ye ayrılan on bir kotayı iptal etti. Hristiyanlar ve Türkmenlerin. K D P eskiden artı on bir ile başlıyordu. Yani on bir kürsüsü garantiydi mecliste, parlamentoda. İşte K D P buna itiraz ediyor. Y N K zamanında olsun diyor. Neçirvan Barzani bölge başkanı olarak seçim gününü belirledi on Haziran iki bin yirmi dört. Neçirvan Barzani ile Mesrur Barzani amcasının oğlu ve bölge hükümetinin başbakanı. İkisinin arasında çelişki var bu konuda, birçok konuda ama bu konuda çelişki daha fazla e, gün yüzüne çıktı. Y N K seçim olsun diyor, diğer partiler seçim olsun diyor. Şimdi K D P seçime katılırsa kaybeder, çoğunluğu kaybeder. Katılmasa meşruiyetini yitirir. Ve seçime katılmasa Irak Yüksek Mahkemesi Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nin yasallığını tartışma konusu yapabilir, iptal da yapabilir. Bu şu anda Irak Federal Kürdistan Bölgesi için çok riskli bir durum. Şimdi K D P bu açıdan çok zor durumda. Yürüttüğü politikaların yanlışlığı yüzünden zor duruma düşmüş. Zaten Musul, Kerkük seçimlerinde Aralık ayında kaybetti. Türkiye'de A K P de kaybetti. İşte K D P ne yapacak? Maaşları ödeyemiyor. Paralar gelmiyor. Gelen paraların hesabı verilmiyor. Şu bu. Şimdi bazıları da diyor ki, yani bu da bir yorum, K D P işte darlandıkça ve sıkıştıkça Irak genelinde ve bölge genelinde şey oldukça, e, zor duruma düştükçe Türkiye'yi davet ediyor. Türkiye'ye daha fazla angaje olur. Bu doğru bir tespit. Dolayısıyla K D P fiilen kendi hakimiyeti altındaki Hevler, Dohuk şeyini, vilayetlerini bir, bir şekilde Türkiye'ye bağlamak istiyor. Zaten orası şu anda birçok açıdan Türkiye'nin hegemonyası altında. Dolayısıyla iş nereye gidecek henüz belli değil. Bu açıdan tabii iş şeye giderse, yani en kötü ihtimalle K D P çok fazla Türkiye'ye angaje, daha fazla Türkiye'ye angaje olursa o zaman durum başka bir e, aşamaya geçer ki savaşın seyri de başka bir aşamaya geçer. Ne olacak bilmiyoruz. Bir bu. İkincisi e, Tayyip Erdoğan Mayıs ayında e, şeye gidecek, Amerika'ya gidecek, Biden'la görüşecek. Para yok şu anda, evet bir operasyon planı var ama bu savaşı, bu operasyonları sürdürecek para yok. Bütçede, kasada para yok. Bu konuda sonuç alır mı? Alırsa ne kadar alır? Ne alır?
Çünkü aynı plan Rojava için de geçerli. Geçenki yayında söylemiştik. Kobane'nin batısına yönelik bir saldırı hazırlığı var. Dolayısıyla önümüzdeki Nisan-Mayıs ayı bu açıdan kritiktir. Daha da önemlisi Türkiye bu savaş konseptinde mevcut hükümet ısrar ettiği için zaten seçimleri kaybetti ve daha fazla ısrar ederse, yani daha fazla savaşta daha fazla ısrar, daha fazla ekonomik e, kriz, daha fazla buhran, daha fazla yoksulluk, daha fazla yenilgi anlamına gelir. O açıdan yani şu anda Türkiye devletinin Kürtlere karşı eli zayıf durumda. Yani bazı yerlere saldırması, işte bir tepeye bir köye saldırması, şu bu falan güçlü olduğu anlamına gelmiyor. Mevcut koşullar, konjonktürel durum Kürtlerin lehinedir. Ama gel gör ki Kürtlerin e, lehine olan bir bu durumda şeyi bozan, yani Kürtler için ayak bağı olan K D P'nin mevcut Türkiye'ye angajeli politikalarıdır. Yani bir nevi aslında ihanettir. Yani onun adını da doğru koymak gerekiyor ve bunu birçok K D P'li de görüyor. Irak Federal Kürdistan Bölgesi K D P hakimiyetindeki bölgede yaşayan insanlar da görüyor. Yani görmeyen, bilmeyen yoktur. Şu anda Kürtler için en büyük ayak bağı maalesef budur. Onun için evet bu plan var. Devrede şu kırmızı hatta bir koridor açmak, sınırı buraya çekmek falan. Fakat bunun gerçekleşme ihtimali de çok zordur. Önümüzdeki Mayıs ayında belki de Erdoğan'ın Amerika seyahatinden sonra ve evvelinde bu bölgede bir aksiyon olacak. Yani bir işte bir sağ şey yaptık, Gare'ye saldırdık, işte Pençe Kilit yeni bir isim şu bu falan, öyle bir e, bir durumla karşılaşabiliriz. Fakat bu büyük oranda propaganda olacak ve eğer Türkiye gerçekten söylendiği gibi Gare'ye saldırırsa Türkiye'nin Gare'ye olası bir saldırısı eğer orada kalmakta da ısrar ederse yani beş altı yıl on yıla kadar bile sürebilir. Bunu net olarak ifade edebiliriz. Şimdi bakıyorum mesajlarınıza ve varsa sorularınıza eğer cevap vermediysem arkadaşlar. Hemen nereden başlayalım? Şimdi bu arada tabii like yapmayı unutmayın ki mesaj şeyimiz çok kişiye gitsin arkadaşlar. Bunu tekrar ediyorum. Diyor ki Amerika'nın P K K Kuzey Irak'ı terk ettiğini söylüyor. A K P kanalları, bu bilgi doğru mu? Böyle bir şey duymadım yani. Kuzey Irak'ın neresi? Yani durum şu anda az evvel özetlediğim şekilde. Ee, Bir Hayrettin Tekin Gündüz paralı asker meselesine dikkat çekmiş. O da ayrı bir handikap. Yani paralı asker, şu bu falan. Neçirvan'ın Bafil ile görüşmesinin amacı Y N K'yi ikna edip savaşa dahil etmek mi? Ee, bu değil. Yani Y N K'nin savaşa katılma durumu yok. Az evvel söylediğim gibi K D P'nin bile bu savaşa dahil olma e, şansı giderek azalıyor. K D P yani şu anda kendini e, kurtaracak durumda, zor durumda. Muhtemelen seçimle ilgili. Yani çünkü on Haziran'da seçim olacak. Seçimle ilgili bir e, konu olabilir. Ama bu tür şeyleri de konuşmuşlardır. Yani Türkiye e, Neçirvan Barzani üzeri daha evvel de Bafil Talabani'ye mesajlar gönderiyordu. Kendileri de istedikleri zaman arıyorlar. E, Türkiye'nin tüm gücünü kullansa başarı kazanamaz. E, zaten bakın az evvel yani bu pençe kilit dedikleri mıntıkada bunu görüyoruz. Koruculardan eğitim, eğitim, eğitim nedir ya? Anlamadım, kusura bakma, eğitim kelimesini anlamadığım için yanlış bir cevap vermeyeyim. Cengiz Çelik. Ha, eğitim demek istiyorsun olabilir. Eğitim. Korucuların eğitimi var mı yok mu? Belli değil. Korucuların normal şey yasal görevi kendi evini, köyünü korumaktır. Ama gidenler oluyor. Bütün korucular gitmiyor. Bazıları gidiyorlar. Derin devlet bu iktidara ayakta tutmak için her konuda Türkiye cenazeler genelinde ırkçılık. Bu genel bir doğru ama derin devlet diye bir şey var mı yok mu belli değil. Yani devlet şu anda A K P, M H P'dir, MİT'tir, ordudur. Yani öyle söylendiği gibi derin devlet falan da yok. Yani vardı eskiden belki ama şu anda devlet A K P olmuş, Erdoğan olmuş. Ali diyor ki gerilla alanları başarılı konu dikkat edilmesi gereken Rojava'dır. Ee, tam tersi daha çok bu mıntıkaya şey yapacaklar. Yani Rojava'ya da dikkat edilebilir ama onlar daha çok şu anda Başûr'a odaklanıyorlar. Robin, bu kanala ma Kurdî jî heye, cara din jî te pirsî, tu dikarî werî ser kanala ma Kurdî, sibê weşana ma zindî li wir heye. Ama ku tu naxwazî derdê te cuda bê tiştek din. Çiya Ar, K D P'nin durumu şu an A K P gibidir. Barzani ailesi Kürt halkına ihanet ediyor. E, A K P kaybedince tabii K D P de kaybediyor. Onun için e, doğru söylüyorsun.
Kürt halkı olarak böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor tam olarak? Böyle yani şu anda ne yapmamız gereken o işte bunları, yani Kürt halkı tabii ki e, mesela diyelim Avrupa'da yaşayanlar protesto ediyor. Bakur'da, Türkiye'de olanlar protesto ediyor. Savaşa karşı, bu tür saldırılara karşı genelde e, protesto ediyorlar ve e, dolayısıyla da e, bunu yapmak gerekiyor. Bunu yapmaya devam edeceğiz. Daha başka ne yapabiliriz ki? Yani orada mesela diyelim ki biz gazetecilik yapıyoruz. Bunu daha fazla objektif, gerçekçi bir şekilde aktarmak, kimin elinden ne geliyorsa e, yapacak. Yani bir mücadeledir. Ve bu mücadelenin bin bir türlü araçları, platformları vardır. Dolayısıyla da e, daha önce ne yapıyorsak, ne yaptıksak bundan sonra e, daha fazlasını yapmamız gerekiyor, gerekecek. K D P bağımsızlığa karşı. Ya ne bağımsızlığı Allah'ını seversen. Bak iki bin on yedide bağımsızlık referandumu yapacağız dediler. O zaman birçoğumuz karşı çıktık. Bak dedik bir tuzaktır. K D P işte gösteriş yapıyor, mizansendir. Bağımsızlık dedikleri, referandum dedikleri şeyin bir gerçekliği yok. Dediler vay siz bağımsız Kürdistan'a mı karşısınız, şu bu falan. Bağımsızlık referandumu yaptılar. Birkaç gün sonra Kerkük'ten kaçtılar. Başvurun yarısını Irak ordusuna bırakıp Hevler'e kadar gittiler. H P G'nin yeni müjdesiyle ilgili tahmininiz var mı? Bunu açıkladılar zaten Eşref. Açıklandı bu yirmi Mart günü. Ee, tahminden ziyade açıklandı. Üçlü kovalasyon. Kovalasyon nedir ya? Ha, koalisyon demek istiyorsun. <laughs> Koalisyon, Ordu, M H P, A K P. Şimdi K D P'den kurtulma şansı var mı? Şimdi bakın K D P bir şirkete dönüşmüş. Bir aile şirketine dönüşmüş. Ve şu anda yani Hewler, Duhok mıntıkasında K D P'nin geçen seçimde aldığı oylar dört yüz bin bile yok. üç yüz seksen beş bin falan öyle bir şey. Yani Diyarbakır'ın e, DEM Parti'nin Diyarbakır'da aldığı oylar kadar bile yok. K D P'nin Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nin toplamında aldığı oy. Yani K D P kendini böyle çok güçlü bir organizasyon olarak gösteriyor ama K D P'nin aldığı oy üç yüz seksen iki bin veya seksen beş bindi. Yanlış söylemeyeyim. Hadi diyelim dört yüz bin olsun. Bütün bu rakamlar ortada, gidip siz de internetten bakabilirsiniz. Ve şu anda Irak e, devleti, Irak Yüksek Mahkemesi diyor ki geçen seçimde kullanılan dört yüz bin, yani Irak Federal Kürdistan Bölgesi sınırlarında kullanılan dört yüz bin oyun parmak izi sistemde görünmüyor. Yani gerçekten böyle bir seçmen kitlesi var mı yok mu o da belli değil.
Öyle bir durumla karşı karşıyayız. Aynı maaş şeyleri gibi. Yani diyorlar biz altı milyar bilmem ne kadar maaş veriyoruz. K D Irak diyor ki tamam bu kime maaş veriyorsun? Listeye getirin. Liste gidiyor, bakıyorlar ki dört milyar veriyor. Hayali listeler falan, yani A K P'ye benzemesi, mesela düşün bu A K P belediyeleri işte tarikatlar, cemaatler, şu bu falan kendi yandaşlarına bir şeyi peşkeş çekme, aynısını K D P'ye de şey yapın ama onların yandaşları çok fazla değil. Yani genelde Barzani ailesi ve etrafı. Öyle bir durum var. Maalesef. Şimdi bunlar gerçek olan şeyler. Onun için aslında halkın kendisi K D P'yi zaten istemiyor. Ve bu seçim eğer olursa on Haziran iki bin yirmi dörtte, Haziran ayında iki ay sonra seçim olursa K D P yani ya seçime katılmaz, diskalifiye olur, ya seçime katılır, yenilir. Yani K D P'nin çok fazla bir umudu da siyasi anlamda yok. Ama parası var, uluslararası bağlantısı var vesaire vesaire. Onun için Vengi Roy, senin soruna böyle cevap verebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi yarım saatte olmadan yayını bitireceğiz. Dediğim gibi e, yayınımızı like yapmayı, eleştirileriniz varsa onları da yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ve bir dahaki yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar.